Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde tam sayılarla ilgili soru çözümü yapacağız. İlk sorumuzda yukarıdaki karşılaştırmaya göre k yerine kaç farklı tam sayı yazılabilir diye soruyor. Şimdi k'nın aralığına dikkat edecek olursak eksi 3 ile eksi 6'nın mutlak değeri arasında. Eksi 6'yı mutlak değer dışarısına artı 6 olarak çıkartacağımızı biliyoruz. Haliyle elimizdeki eşitsizlik eksi 3 küçüktür, k küçüktür 6 olacak. Yani k yerine yazılabilecek tam sayılarımız eksi 3 ile artı 6 arasında olacaktır. Bunlar da eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4 ve 5 olmak üzere. Toplamda 8 tane tam sayı değeri vardır. Cevabımız D seçeneğidir. İkinci sorumuzda tahta üzerine aşağıdakilerden hangileri tam sayıları yazılırsa, şıklardan hangilerindeki tam sayılar yazılırsa eşit sayıda negatif ve pozitif tam sayı olur diye soruyor. Şimdi ilk olarak tahtada kaç tane negatif, kaç tane pozitif sayı var onları bir yazalım. Şöyle negatif sayılar diyeceğim. Kaç tane olduğuna bakıyorum. Eksi 5, eksi 35, eksi 2, eksi 19, eksi 21 ve eksi 14 olmak üzere toplamda 6 tane negatif tam sayı vardır. Pozitiflere bakacak olursak, pozitif tam sayılarımızda 24, 5 ve 6 olmak üzere toplamda 3 tanedir. Şimdi şıklarımızı bir tek tek inceleyelim arkadaşlar. A seçeneğinde toplamda 4 tane negatif, 1 tane pozitif vardır. Şimdi 4 negatif, 1 tane pozitif sayıyı tahtaya yazacak olursanız negatif sayılarınız 10'a, pozitif sayılarınız 4'e yükselecektir. Haliyle negatif ve pozitif tam sayılar eşit sayıda olmayacaktır. A seçeneğini eliyoruz. B seçeneğine bakacak olursak B seçeneğinde 3 tane negatif, 1 tane pozitif, bir tane de 0 değeri var. Şimdi 3 tane negatif sayı ekleyecek olursanız 9 tane negatif sayı, bir tane pozitif ekleyecek olursanız 4 tane pozitif sayı olacak ama benim istediğim eşitlik hala sağlanamadı. O halde B seçeneği de yanlıştır. C seçeneğine bakacak olursak 3 tane pozitif sayımız var. Bir tane 0 değeri var. Bir tane de negatif değerimiz var. Şimdi bir tane negatif sayı ekleyecek olursanız toplamda ne olacaktır? 7 tane negatif sayınız olacaktır. 3 pozitif ekleyecek olursanız 6 tane pozitif sayınız olacak. Yani negatif pozitif sayıları yine eşit sayıda kabul edemedik. C seçeneğini de eliyoruz. D seçeneğini kontrol edelim. D seçeneğinde 10, 12, 21 ve 35 olmak üzere 4 tane pozitif, bir tane eksi 9'dan dolayı da bir tane negatif sayımız var. Eğer biz tahtaya bu sayılarımızı yerleştirecek olursak 4 tane pozitif sayı yerleştiriyorum. 3 tane vardı zaten. Toplamda 7 tane pozitif tam sayı oldu. 6 tane negatif tam sayımız zaten tahtanın üzerinde vardı. Şimdi bir tane daha negatif tam sayı ekleyecek olursak burada da 7 tane negatif tam sayı oldu. Yani artık D seçeneğindeki tam sayılar eklendiğinde tahtamızın üzerinde eşit sayıda negatif ve pozitif tam sayılar bulunmuş oldu diyoruz. Cevabımız D seçeneğidir. Bir sonraki sorumuz, sağ taraftaki soruya bakıyoruz. Eksi 8 ve artı 7 arasında kaç tane negatif tam sayı vardır diyor. Eksi 8 ve artı 7 arasındaki tam sayıların hepsini değil, sadece negatif olanları istiyor. O halde sıralayalım. Eksi 7, eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2 ve eksi 1 olmak üzere. Elimizde kaç tane negatif tam sayı varmış? 2, 4, 6, 7 tane negatif tam sayı varmış. Sıfırı alamıyorum. Sıfırla ilgili bir yön bilgimiz yok. Artı, eksi, pozitif, negatif diyemiyoruz. Haliyle 1, 2, 3, 4 sayılarını da alamayacağım. Bunlar pozitif tam sayılardır. Geriye kalanlar buradaki negatif sayılarımız olacak. Bir diğer sorumuz. Yukarıdaki uçan balonlardan üzerinde en küçük değere sahip olan 3 tane balon patlatılıyor. Geriye kalan balonların büyüklüklerine göre en büyüğü daha yüksekte olacak şekilde bir yere bağlanması isteniyor. Buna göre geride kalan balonların durumu aşağıdakilerden hangisi gibi olması beklenir demiş. İlk olarak balonların üzerindeki sayılarımıza bakalım. Kırmızı balonda eksi 2, mavi balonda 4, pembe balonda mutlak eksi 5 değeri var. Eksi 5 mutlak değer dışarısına nasıl çıkacak? Artı 5 olarak. Daha sonra mutlak 8 var. Artı 8'dir zaten bunun değeri. Son olarak sarı balonumuzda da eksi 9 değeri var. Peki bunların en küçük değere sahip olan 3 tanesi nelerdir? Bir kere zaten şu negatif tam sayıları üzerinde yazan balonları patlatıyorum. 4, 5 ve 8 pozitif tam sayılarından da en küçüğü 4 olduğuna göre onu da patlatacağım. Haliyle geriye sadece beyaz ve pembe balonum kalacak. Bunların nasıl dizilmesini, nasıl durmasını istiyoruz? En büyüğü daha yüksekte olacak şekilde. Yani beyaz balon daha yüksekte, pembe balon daha alçakta. Yani A seçeneğinde olduğu gibi dizilmesini istiyoruz arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz artı 7, eksi 5, eksi 3, artı 12 tam sayıları sayı doğrusunda gösterildiğinde en solda bulunan sayı aşağıdakilerden hangisidir? Hatırlayalım, sayı doğrusunda soldan sağa doğru giderken ne yapıyordu sayısal değerlerimiz? Artıyordu. Sağdan sola doğru giderken azalıyordu. Yani en solda hangi sayılar bulunuyordu? Küçük sayılar bulunuyordu. O halde aslında bu soru benden şunu istiyor. En solda bulunan sayı derken bu tam sayıların içerisinde en küçüğü hangisidir demek istiyor. Tam sayılarımıza dikkat edecek olursak en solda bulunan yani en küçük tam sayınız eksi 5 ile B seçeneği olacaktır dersiniz.
Ve bir diğer sorumuz. Yukarıdaki ifadelere karşılık gelen tam sayılar aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir diyor. Birinci seçeneğe bakacak olursak 1200 metre yüksekliğindeki bir dağ, yükseklikten bahsediyor. O halde burası pozitif kısımdır. Yani artı 1200 metredir. İkinci olarak giriş katın 3 kat altı. Giriş katını 0 olarak kabul edecek olursak 3 kat altı demek eksi 3'e inmek demektir. Haliyle burası eksi 3 olarak gösterilecek. Üçüncü seçenekte alışverişte 30 TL kar. 30 TL kar artı demekti, pozitif demekti. O halde bu da artı 30 olarak gösterilecektir. Artı 1200, eksi 3 ve artı 30 değerleri de C seçeneğinde olduğuna göre cevabımız C seçeneği olacaktır dersiniz. Bir diğer sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda 3 ilin Aralık ayında ölçülen hava sıcaklıkları verilmiştir. Ankara'nın sıcaklığı eksi 2 santigrat, İstanbul'un sıcaklığı artı 3 santigrat derece, Van'ın sıcaklığı da eksi 5 santigrat derece olarak verilmiş. Buna göre aşağıdaki termometrelerden hangisinin gösterdiği değer bu illere ait değildir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir termometrelere bakacak olursak neydi? Ankara'nın sıcaklığı eksi 2 idi. İstanbul'un sıcaklığı 3 santigrat dereceydi ve Van'ın sıcaklığı eksi 5 santigrat derece olarak verilmişti. A seçeneğinde termometrenin gösterdiği noktaya dikkat edin. Eksi 2'ye mi denk gelmiş? Yani Ankara'nın sıcaklığı verilmiş. O halde bu termometre bu illere ait bir termometredir. B seçeneğinde termometreye dikkat ediyorum. Hangi noktayı gösteriyor? 3 noktasını, artı 3 noktasını gösteriyor. Yani İstanbul'un sıcaklık tahminini gösteriyor. O halde bu da bu illere ait bir termometredir diyebiliriz. C seçeneğinde dikkat ediyorum. Eksi 5 santigrat dereceyi gösteren bir termometremiz var. Bu da zaten Van ilinin sıcaklık tahminiydi. O halde bu da bizim yukarıda verilen illere ait termometrelerimizden bir tanesidir. Fakat D seçeneğinde termometrenin gösterdiği derece sıfırın üzerinde 5 santigrat dereceyi, yani artı 5'i gösteriyor. Bu da bizim 3 ilimizden herhangi birinin sıcaklık değeri değildir. O halde cevabımız D seçeneğidir diyoruz. Bir diğer sorumuzda A değeri eksi 8, B değeri eksi 8'in mutlak değeri, C değeri 21, D değeri de eksi 16 olarak verilmiş. Bizden istenilen şey sayıların sıralanışı aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Küçükten büyüğe doğru bir sıralama yapacağız. Yani hangisi en soldaysa soldan sağa doğru sıralayacağız. İlk olarak şuradaki mutlak değer eksi 7 ifadesini bir mutlak değerden kurtaralım. Eksi 7 mutlak değer dışarısı nasıl çıkacak? Artı 7 olarak çıkacak.
Sıralamamızı küçükten büyüğe yapacak olursak. Dikkat edin, elinizdeki ABCD sayılarınızdan negatif olarak en küçük hangisi var? Eksi 16 en sol tarafta. O halde D en küçük değerim. Bir sonraki negatif sayım eksi 8 olacaktır. Diğerleri pozitif olduğu için zaten otomatikman pozitif sayılardan küçük gelecektir. O halde D küçüktür A diyorum. Devam edelim. B değeri 7, C değeri 21. Hangisi daha küçük? Tabii ki de 7 değeri daha küçük, 0'a daha yakın. O halde B küçüktür C şeklinde sıralamamı sonlandırıyorum. Cevaplara bakacak olursak D, A, B, C küçükten büyüğe A seçeneğinde mevcuttur. Cevabınız A seçeneği. Ve son sorumuzda aynı sayı doğrusu üzerinde bulunan A, B, C, D noktaları arasındaki uzaklıkları birim türünden gösteren bir tablo hazırlanmıştır. Tablonun satır ve sütun kesişiminde verilen sayılar bulundukları satır ve sütunların belirttiği iki nokta arasındaki uzaklığı birim cinsinden göstermektedir diyor. Yani bu şu anlama geliyor arkadaşlar. A ile C arasındaki AC noktaları arasındaki uzaklık birim cinsinden ikisinin kesiştiği, şu iki sütunun kesiştiği nokta olan 12 birim olacak veya B ile D'nin aralarındaki mesafe ne olacak? D ve B noktalarının kesişimindeki 12 noktası olarak ifade edilecektir diyebiliriz. Noktaların sayı doğrusundaki sıralanışı A, B, C, D şeklinde ve D noktasına karşılık gelen nokta artı 12 olduğuna göre A noktasına karşılık gelen tam sayı değerini istiyoruz. İlk olarak noktaların sıralanışını biz de sayı doğrusunda gösterelim. Şöyle bir sayı doğrusu yapacak olursak sırasıyla A, B, C ve D noktalarını yerleştiriyorum ve D noktasının artı 12 noktası olduğunu biliyorum. Şimdi tablodaki bilgileri kullanacak olursak ne demiştik? AC arasındaki mesafe 12 birim olacaktı. O halde AC arasına 12 birim yerleştirelim. İkinci olarak CB arasındaki mesafenin 4 birim olacağını söylüyor. O halde CB arasına 4 diyecek olursam 12 eksi 4'ten A ve B noktaları arasındaki mesafe 8 birim diyebiliriz. Son olarak D ve B noktaları arasındaki mesafeyi 12 birim olarak vermiş. DB arasına 12 birimlik mesafeyi yazacak olursak artık tüm bilgilerimizi yerleştirdik. Geriye sadece A noktasını bulmak kaldı. D'den B'ye kadar 12 birimlik bir uzaklık varsa ve D noktası 12 noktasıysa 12 birim geriye gelmek demek B noktasının 0 yani başlangıç noktası olmak demektir. A noktasını bulabilmek için de B noktasından 8 birim sol tarafa doğru geliyoruz. Yani A noktasında eksi 8 noktası olarak D seçeneğinde buluyoruz arkadaşlar.